Ahir zamanda diyor Peygamberimiz, iblis yani şeytan kişinin annesi ve babası suretinde karşısına gelir. Ona Müslümanlardan ayrılmasını, İslam'dan ayrılmasını, Kur'an'dan ayrılmasını söyler diyor. Sakın kanmayın diyor. Ahir zamanda. İblisle mücadele e, sabır gerektirir, irade gerektirir, akıl gerektirir. Çünkü e, iblis zekidir, inatçıdır, kahpedir, ince oyuncudur. Müslüman da çok zeki, ince oyuncu ve sabırlı olacak. Yani pes etmez iblis. Mesela şu İngilizlerin devletini yakaladık değil mi? Pes etmez. Baktım her yerde iblisin ordusu harekete geçti. Her yerde. Oradan buradan bakıyorum, yani kuyruk acısıyla hoplamaya başlamışlar. Ee, sabırlı olarak yani bir anda ölmez deccaliyet. İblis bir anda ölmez. Çok sabırlı şekilde teker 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 her yaptığı oyunun yok edilmesi gerekiyor. Şu an Deccal'in en çok arzı endam ettiği yer internettir. Basın ikinci dereceye düştü. Birinci derecede internet var. Deccal ile Mehdi'nin savaşı internet üzerinden oluyor şu an. Yani benim gördüğüm öyle. İblis Allah'ı anmak istemez. Kur'an'dan nefret eder bir kere, Kur'an ayetlerinden. İmani sözlerden nefret eder. Nerede pislik böyle felsefi, çakalca, böyle her yöne çekilebilecek, şeytanın ruhunu ifade eden kelimelerin üstüne çok durur iblis. Ve iblisun ve iblisat ona uyan kadın ve erkek iblisler. Mesela bakıyorum, umudun devam etsin diyor. Bir gün gizlice ortaya çıkacaksın. Hayat bittiği yerde birden başlayacak diyor mesela. Tam iblisçe bir ifade. Çok abuk subuk yani Kur'an ruhuna tamamen zıt, sarihlikten uzak, e, şeytani sinsiliğin bir dili. Böyle iblis ve haysiyetsiz tipler e, sarih, hikmetli, açık, kalbi ferahlandıran değil de nerede pislik, böyle karanlık şey varsa onun peşinde olur. O cümlelerin. Mesela aydınlık güzel bir binadan hoşlanmaz. Nerede böyle mezbelelik gibi esrar içilen, pislik yapılan, rezil yerler varsa onların peşinde olur. Mesela onların resimleri onu ilgilendirir. O, o mekanlara gitmek onu ilgilendirir.
Böyle yani gizlice esrar içilebilen, pislik yapılabilen, işte uyuşturucu kullanılabilen, melanet yerler onlar için daha caziptir. Bilinçaltında oralara hayranlık duyar. Dikkat edin, bakın hep öyle aydınlık bir şey içerisinde olmaz onlar. Hep böyle şizofren, böyle hep pislik, cinsiz sapıkların, haysiyetsizlerin toplandığı yerler onlar için cazip olur. Konuşmalarına bakın, aldıkları cümlelere bakın. Hep böyle pislik ruhu, hep sinsilik ruhunu ifade eder. Hiç sarih Kur'an'ın hikmete dayalı açık uslubuna yanaşmazlar. Halbuki Kur'an'da Allah dürüst olun diyor. Çok açık. Eğer dünyada iyi olursanız ahirette de iyi olacaksınız diyor. Çok açık. Ama şeytan iblis öyle değildir. Yani şeytani iblisat ruhu öyle değildir. Böyle e, romanlarda da bunu görebiliriz. Öyle bir konuşma yapıyor ki anlayabilene helal olsun. Bir gün diyor işte ruhun karanlık doruklarında gezerken bir mum gördüm diyor. Yaklaştım o muma diyor. Birden onu söndürdüler diyor. Ve e, uçsuz bucaksız denizin karanlıklarında ilerlerken diyor, ruhum bir umuda doğru gidiyordu falan diyor. Tam böyle sapık ifadeleri. Ve bundan çok hoşlanıyor adam. Halbuki mümin ruhu berrak ve temiz olur. Kafası, dimağı da temiz olur. Böyle karma karışık olmaz. Şeytanlık yapabilmek için böyle egzersizlere de ihtiyaçları oluyor. Onun için iblis ruhluları üsluplarından tanımak mümkün oluyor. Hayat şekillerinden de anlamak mümkün oluyor. Yüzünden de anlamak mümkündür. Her şeyinden anlamak mümkün olur. Yani o kadar e, çapraşık ve zor değildir. Ama tabii gelenekçi ortodoks sistemle şeytanla baş etmek mümkün değil. Çünkü şeytan zaten onun sistemini kullanıyor. Yani gelenekçi ortodoks sistem şeytan için çok müsait bir sistem. Ama alabilene müsait bir sistem. Çünkü kadın düşmanlığı var, sevgisizlik var, merhametsizlik var, saldırı var, kan var, sinsilik var, acımasızlık var, hepsi var.
Şeytan Allah'a sığınırım. E, şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilsin ki gerçekten o şeytan çirkin utanmazlıkları ve kötülüğü emreder diye bildiriyor Yüce Allah.
Bir daha.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilsin ki gerçekten o şeytan çirkin utanmazlıkları ve kötülüğü emreder.
Yalnız şeytana uyanlar o kadar abana konmuyorlar. Yani çok ince sinsilik yaparlar. Mesela o romanlarda belli olur şeytanın ruhu. Yani şeytana kendini teslim etmiş adamların e, romanlarında o karanlık, o şizofren, o anlaşılmaz, çapraşık ruh kendini göstertir. Yani cinsi sapık ruhu. Mesela o şeytanda da vardır. Mesela manyak gibi şeytan. Diyor ki hem Allah'ı ben diyor seviyorum, korkuyorum ama inkar da ediyorum ne dediklerini yapmayacağım diyor. Yani manyak ruhu bambaşkadır. O şeytanın ruhunu yahut o şeytanın felsefesinin tabi ayrı bir kitap haline getirilmesi lazım. Yani Müslümanların kolay yakalayabilmesi için. Böyle tipler çocukluğundan itibaren şeytana teslim olmuş oluyor. Yani züppe, böyle karaktersiz, oyuncu, sinsi, böyle insanların aleyhine entrika çevirmekten zevk alan, sürekli pislik peşinde olan, ee, karanlık dünyasındaki o sinsi politikaları da zeka zanneden bir ahmak. Bediüzzaman'ın e, deyişiyle, onun ifadesiyle e, şeytanı dessas, desisacı, e, desiseci şeytan ruhu olur. Muhammed Suresi yirmi beş. Şüphesiz şeytanın Allah'a sığınırım, şüphesiz kendilerine hidayet açıkça belli olduktan sonra, yani imani konuları tam kavrayıp anlamış, Allah'ın varlığını, birliğini net kavramış. Sonra anladıktan sonra gerisin geri küfre dönenleri, küfre dönüyor. Aklı küfürde kalmış, küfre dönüyor. Şeytan kışkırtmıştı bak. Kışkırtan kim? Şeytan. Ve uzun amellere kaptırmıştır. Yani bayağı pislik yapmak için ince ince oyunlar yapıyor. Bir orada bir sahtekarlık yapıyor, bir burada bir oyun oynuyor, bir burada oyun oynuyor. O kendi o ahmak zekasını denemeye çalışıyor. Yani Allah'ın onu izlediğini görmüyor. Halbuki kutunun içindeki küçük bir maymun gibi o oynarken Allah onu izliyor, onun farkında değil. Müminlerin de bunu görebileceğini hiç tahmin etmiyor. O kutunun içindeki bir böcek gibi habire dönüp duruyor. Şeytan uzun emellere kaptırıyor. Yani uzun emel bir amaç, uzun amaçlar. Yani şeytani amaçlar. Onun için uğraşıyor, didiniyor, bir şeyler yapıyor.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan onları sarıp kuşatmıştır. Böylelikle onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. Mesela bu, bu tipler Allah'ı anmaktan, Müslümanların Allah'la ilgili sözlerini ifade etmekten kaçınırlar. Mesela bakın internette orada burada yapmak istemez. Ama şeytani olan izahları ısrarla yaymak ister. Mesela herhangi bir dinsizin sözü, bir sapkın felsefecinin sözü, ne üdüğü belli olmayan garip sözler, böyle şeytani felsefeyi ifade eden kelimeler, cümleler, bunlara çok düşkün olurlar. Yani üsluplarında bu açık açık görülür. Yani konuşurken de bu görülür. Yani sarih, açık, samimi, hikmetli konuşma olmaz. Buradan anlıyoruz. Hep oyun peşindedir, hep oyun. Bir de çok arsızdır şeytan taraftarlar. Yenildikçe yeni bir kapıya daha gider. Yendikçe yeni bir kapıya daha gider. E, diyor ayette, kalpleri parçalanmadıkça o haysiyetsizlikten vazgeçmez diyor Allah. Yani o ahlaksızlığından vazgeçmez diyor, kalpleri parçalanmadıkça. Bak şeytan diyor ki, şeytan Cenab-ı Allah ayetlerinde, Kur'an ayetlerinde, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Madem öyle beni azdırdığından dolayı diyor şeytan, onları, insanları saptırmak için, insanları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda pusu kurup oturacağım. Yani Mehdilik yolunda. İsa Mesih'in talebelerin, Mehdi'nin talebelerinin yoluna, peygamberin yoluna pusu kurup oturacağım diyor. Pusu. Casusluk yapacağım, pislik yapacağım, oyun oynayacağım diyor. Kahpelik yapacağını söylüyor. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Bak tam bir istihbaratçı üslubu, görüyor musun? Tam bir casus üslubu. Çaktırmadan bak sinsice. Önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Yani casusluğun felsefesi işte bu. Şeytanın üslubu. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Yani birçok insanı saptıracağım diyor.